Serdar. Serdar Odanur. Yeter işi bu kadar biraz diğer
Gelin arkadaşlar, bu tarafta da çok var.
Bugün çöp topladık burada. Çevreyi temizledik. Bursa Ticaret ve Sanayi Odası konteyner kente çöp toplama farkındalığını oluşturduk. Buna 10 gün önce başladım. Karar verme sebebim de gördüğünüz gibi etraf çok çöplerle doluydu ve ben de buna bir son vermek istedim. Tüm atıkları, çöpleri topluyoruz ve ama daha bitmedi. Daha toplayacağız. Her gün bu işe devam ediyoruz. İnşallah bitecek yakında. Mesela bugün çöp toplarken hiç çözülmemiş bir test kitabı buldum. İnsanlar o kadar duyarsız ki çöplerini çöp konteynerlarına atmaya bile üşeniyorlar. Bu yüzden çöplerini yerlere atıyorlar. 10 dakikalık bir çöp toplamayla 6 poşet çöp topladık arkadaşlarımla beraber. İnsanlara çevreyi kirletmemelerini ve <laughs> çöplerini çöp kutularına atmalarını tavsiye ederim. Çevre bilinci ailem sayesinde oluştu. Ailem ve bana destek olan herkes sayesinde. Başka ormanları olabilir, şehrin kaldırımlar olabilir. Yani ve benzeri yerler çok uygun. Çöp toplarken çok mutlu hissediyorum kendimi, çevreyi temizlerken daha doğrusu. Çevre bilincini arttırıyoruz, ne güzel. Çok güzel bir şey. Bunu da arkadaşlarımla birlikte devam ettireceğim. Bu şekilde insanlara çevre bilincini aşılamayı hedefliyorum. Ben başladım, sıra sende. Biz bulunduğumuz yerdeki çöpleri topladık. Sırada sizin yaşadığınız yerdeki çöpleri toplamanızda yani. Bu şekilde daha temiz dünya ve daha temiz çevre olmasını diliyoruz. Çevremdeki kişiler bazıları beni destekliyor, bazı kişiler benimle çöp toplamaya geliyor. Ama bazıları ise bana diyorlar ki boşu boşuna uğraşıyorsun, geçici konaklama alanı buraları. Öyle.
Ama sen onları dinliyor musun?
Ben onları dinlemiyorum, yılmadan çöp toplamaya devam edeceğiz inşallah.
Arkadaşlarımızla beraber çöp topladık doğayı temizlemek için. Yardım olması için. Kirliyi de biz de topladık. Miraç başladı. Miraç'la beraber biz de yardım ettik.
Peki çöp toplamak nasıl bir his?
Güzel bir his. Doğayı temizlemek. Çok güzel bir his.
Hadi sen de topla.
Biraz sen ortaya geç.